Kayseri'nin ilk konut ve yapı fuarı ziyaretçilerine kapılarını açtı. Misafirlerin yoğun ilgisi de devam ediyor. Bizler de şu anda M B Z Yapı standındayız ve Mahir Bey ile birlikteyiz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim, sağ olun. Siz de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Burada hangi projelerle yer aldınız? Nasıl gidiyor fuar?
Ben ilk önce kendimi tanıtayım. M B Z İnşaat Genel Koordinatörüyüm ben. Burada villa, konut projelerimiz var. Talas'ta ağırlıklı konut, zemin artı dört ve dokuz kat olmak, üç artı bir, iki artı bir dairelerimiz var. Erenköy bölgesi ve Eğribucak bölgesinde de villalarımız var. Villa inşaatlarımız devam ediyor. Orada konum olarak havai şartlarda da manzaralı yerde de yerlerimiz var. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir de Talas Belediyesi ile anlaşmış olduğumuz Alzheimer Merkezi, Yaşlı Bakım Merkezi diye bir projemiz var. Orada da bir projemiz var. Ona da başladık inşallah. O şekilde devam ediyoruz yoğun bir şekilde.
Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim.
Peki yapıların sağlamlığı nasıl? Yatay mimari üzerine bir çalışmanız var mı?
Doğru, tabii yatay mimari belediyelerin imar planında uyguladıkları kanunlara göre hareket ediyoruz. Talas'ta özellikle zemin artı dört dediğimiz, yani yüksek kattan ziyade zemin sağlam olmasına rağmen orada mesela yatay mimari uyguluyoruz projelerimizde. Bir de Hürriyet'te kentsel dönüşüm projemiz var. Yani kendi firmamızın çözdüğü, bayağı bir uğraştığımız, iki yıl, üç yıldır emek verdiğimiz bir yer var. Orada işte ruhsat aşamasında, ona da kısa zamanda başlayacağız. Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Peki vatandaşların fuara olan ilgisi nasıl? Standa ilgisi nasıl?
Sabah Sayın Valimizle birlikte açılışını yaptık. Beklediğimizden güzel geçeceğe benziyor. Bayağı bir dönüşler oluyor. Ondan sonra olumlu dönüşler oluyor. Bir tarafta burada şeyi organize ederken, yani irtibat kurarken diğer tarafından da burada mesela kartvizitlerimizi alıyorlar. Şantiyeyi gezenler var şu anda.
Evet. Evet. Yoğun bilgi var.
Ee, bayağı bir yoğun bilgi var. İnşallah katkı sunacağını inanıyorum. Vatandaşımız daha uyguna, daha cazip, işte bu fuarın güzelliklerinden yararlanmasını talep ediyorum.
Peki fuara özel bir indiriminiz var mı? Fiyat, cazip bir fiyat.
Tabii lansman fiyatlarımızı, yani burada e, gelip görüşürlerse gerekli kolaylıkları yapacağız. Hani krediye bulaştırmadan, vade, taksit oranlarında planlama yaptık kendi içimizde. Ama vatandaşa da yani bu fuara özel bir katkımız olacağını söylüyorum.
Çok güzel.
Yani fuarı iyi değerlendirmeleri lazım. Fuar gerçekten onlara bir kolaylık getiri sağlayacak yani.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Peki bu cazip fırsatlar için vatandaşları davet etsek neredeyiz şu anda? Standınızı nasıl bulabilirler? Size nasıl ulaşabilirler?
Standımız Flamingo tesislerinde, Tokgöz'e ait tesislerinde. Zaten kapı girişinden hemen girince sol taraftayız.
Evet.
Ana girişte solda sahnenin karşısındayız. Yerimiz buradayız. Biz yirmi dört saat buradayız. Yani açık olduğu sürece ekibimiz burada.
Hı.
Ulaşım var, kart vizitlerimiz var.
Hı.
Direkt benimle temasa geçebilirler, yetkililerimizle temasa geçebilirler. Geldiklerinde her türlü kolaylığı sağlarız inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Öyle düşünüyorum. Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyorum. Bizler de vatandaşlarımızı buraya fuarı gezmeye ve standları görmeye davet ediyoruz.